Zulüm nedir? Başkasının mülkünde yetki kullanmaktır. Kendi mülkünde kullanılan yetki, şimdi mesela bu sehpa benim, efendim tutup şurasını kestim. Kimseye sormadan kestim. Buna zulüm denemiyor. Ama bu sehpa senin olsa, ben sana sormadan şurasını kessem, bu zulüm oluyor. Çünkü adam da burada yani tazminat da açabilir. Şunu yapacak, benim malım yani, sen nereden geliyorsun kesiyorsun ucunu kenarını. Ama ben bunu kessem kendi malımsa, kimse de gelip bana ne yapıyorsun diyemez. Beni ihbar yapsa, şikayet yapsa, mahkemede der ki hadi git işine, adam evindeki tahtayı kesmiş, sen ne yapıyorsun? Ha, şimdi bu noktadan gidince bütün mülkler kime ait dedi baştan? Mevla'ya ait. Hakiki sahip o, kayıtsız şartsız. O zaman hepsini <laughs> cehenneme atsa kendi mülkünde tasarruf. Kendi mülkünde tasarrufa sen ne diyebilirsin diyor. Peki. O zaman e, sen e, şunu da diyebilirsin. Ne diyebilirsin? Efendim diyelim bir kedi aldın parayla. Kedi senin mülkün. E ben bu kediyi aç bıraktım, öldürdüm. Bu zulüm olmadı mı? Oldu. Köpek almış bahçeye. Av köpeği serbest hani veyahut da ev bekleme köpeği. Diyelim. Köpeğe gidiyor, ondan sonra kurşun attın. Keyif için. E hayvanı yaraladın şimdi. Hayvan acı çekti veya öldü veya kana, kan kaybetti falan zavallı. Hayvana mağdur etti. Bu zulüm olmadı. E oldu. E ben parasını verdim. Mü- mülkümdür. E, mülkümde ne yaparsam yaparım demedin mi? Kardeşim sen hakiki sahibi değilsin. Hakiki sahibi olan Allah Teala ne demiş? Hayvan hakları var demiş. Sana kedi senin malın diye kediyi aç bırakamazsın. E, köpeği parayla aldın diye köpeğe kurşun sıkamazsın. Deneme tahtası mı bu? Ha, onun için sen şimdi hakiki sahiplik ve mülkiyetten bahsediliyor. Gerçek sahibi sen değilsin. Gerçek sahibi ancak Allah Teala. O da zaten zulmetmiyor. Zulümden münezzeh. Ama kullar zulümden münezzeh değil. İşte devamlı zulümler yapılıyor birbirine, görüyorsun. Bi hilâfi tasarrufina. Bizim tasarrufumuz, yetki kullanmalarımız buna benzemez. Fi emlakina, kendi mülklerimizde elleti. Çünkü öyle mülklerdir ki külluha. Onların hepsi emlâkû Teala. Allah Teala'nın mülkleridir fil hakikati. Gerçekte hepsi Allah'ın mülküdür.